Pizza yapıyoruz. Peynir döküyoruz.
Her yerine dök anneciğim.
Şimdi biraz daha döküyoruz. Bizim ki çünkü biraz daha dökelim.
Tabağa da dökelim. Al tabağa. Dök. Şimdi ne koyacaksınız? Sucukları koyalım değil mi?
Ben de
Hadi herkes tek tek bir sucuk alsın. Her yerine koyalım. Her yerine bak böyle.
tane koyuyoruz şimdi. Tek tek koyuyoruz. Tek tek koyuyoruz. Sonra
Boşluklara koy. Hep önümüze koymayın. Boşluklara bak. Buralarda yok. Buralara da koyun. Şuraya koy. Koy da buraya. Tamam, yeter bence değil mi bu kadar?
Evet. Şimdi bunu koyuyoruz.
Heh, onlardan da biraz koyuyorum. Biberlerden, zeytinlerden. Koyun hadi bakayım. Koy. Al bakayım. Böyle al, şöyle şöyle at.
Abone, abone olun siz. Şimdi
Şimdi mısırları koyuyorum.
buzdan gibi yapıyoruz. Buz gibi bunlar.
Neyse bunlar çözünecek. Pişecekler. Böyle al eline. Bence yeterli değil mi? Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Fırına veriyoruz. El sallayalım.